1962'den beri Ramazanları hatırlıyorum ve 1962'den oruç tutmaya başlamıştım. Çünkü o zaman günün en kısa olduğu dönemdi. Yani Aralık'ta Ramazan'dı. Ondan önce ihtiyarlardan duyduğumuz, ondan önce Yahya Paşa'da teravihden sonra çay ocağı kurulurmuş. Cemaat suhura kadar yaz aylarında dışarıda, bahçesi büyük olduğu için bayağı kalabalık, sohbet edip çay içerek geçiriyorlarmış. 1963'te Alaca yıkıldıktan sonra sadece Alaca değil birçok cami depremden yıkılmıştı. Çok az camiler kalmıştı. Sadece İsabek'in ilk, çünkü daha az hasarlıydı. Büyük camilerden sadece orada namaz kılınıyordu. Eskiden Ramazanlarda mukabele çok yaygındı. Mesela Alaca Camii'nde günde 4 vakit. Sabah namazında, öğle, ikindi ve teravih namazından önce. Vaaz, Alaca'da her gün, Arnavutça haftada 2 gün Türkçe yapardı Hafız İdris Efendi. İsa Bey'de Mehmet Efendi, Sultan Murat'ta Hafız Bedri Efendi veya Hafız Sami Efendi. İşte böyle vaazlar da çok yaygındı. Cemaat o zamanlarda komünizm olduğu için devlet işinde çok çalışanlar vardı. Ağır işlerde çalışıyordu Müslümanlar. Ramazan ayında muhakkak tatili alırlardı. Ramazan'ı rahat geçirsin diye. Çünkü yoğun, bilhassa yaz aylarında uzun gün ağır işlerde çalışmasınlar diye ne yapıp yapıp denk getirirdiler. Ramazan'da tatili alırlardı ve gününü, Ramazan gününü ibadetle geçirirlerdi. 5 vakit namazda mukabele çok takip ediliyordu. Vaazlara giderlerdi. İşte teravihsi, o buymuş, hepsini yani bütün gününü, bütün Ramazan'ını ibadetle geçiriyorlardı. Eski Ramazanlarda şöyle, Üsküp'te gelenekti. Suhur muhakkak börek, pite bizim dediğimiz yapılıyordu. Mantı pitesi ve ara sıra bazı gecelerde deve tabanı, kol pite falan muhakkak her akşam kadınlar teravih kıldıktan sonra süfüre kadar bizim annelerimiz pide yaparlardı yani. Börek, mantı pitesi veya öyleydi. Hiç suhurda pilav, milaf falan öyle bir şey yoktu. Muhakkak börekle geçirirlerdi. Cemaat, vaazlar çok takip edilirdi. Bilhassa Mehmet Efendi'nin vaazına muhakkak giderlerdi. Çünkü çok mükemmel retoriği vardı. Konuşması, anlatışı öyle çok saygın bir hoca efendiydi. Vaazını ilk başlarda hem Türkçe hem Arnavutça. Ondan sonra Arnavutlar çoğaldığı için Türkler Türkiye'ye gitti, az kaldı falan. Sadece Alaca'da haftada 2 gün Türkçe vaaz yapılırdı. Diğer camilerde teravihden önce vaaz yapılırdı. Sadece İsa Bey, Alaca ve Murat Paşa ikindi de vaazı yapardı. Babamız da dedemiz de şöyleydi. Babalarımız muhakkak teraviye gitmemizi emrederdi. Kimisi yanına alırdı. Biraz büyüdükten sonra arkadaşlar toplanırdık. Bu akşam nerede kılacağız, nerede teravih kılacağız, beraber oralara giderdik. 1975'ten sonra bu Alaca Camii'nde burada bir medrese açmıştı Hafız İdris. O medresede okuyan hafızlar yaz aylarında 1978'lerde 78 ile 90 arası muhakkak Alaca, işte burada oturduğumuz bu parkta teravihden sonra suhura kadar gençler toplanırdı. Üniversite öğrencileri, lise öğrencileri ve sohbetler olurdu. Sohbetler olurdu. Arada şakalar, meyveler yenirdi, bozalar içilirdi. Suhura kadar bir 10-12 sene hiç uyumamışlıktır yani burada. Gençlere daha fazla ilgilendikleri soruları sorarlardı. Biz cevap verirdik. Daha fazla fıkıhtan, abdestten, gusuldan, şundan bundan bahsederdik. Ve o zaman bayağı gençler bu yani biraz eğlenceli oluyordu. Yaz, hava güzel, dışarıda park, yeşillik falan. Gençler çok bayağı çoğalmaya başladı bu camide ve bilinçlenmeye başladı yani. Çünkü o zaman kitap da yoktu burada. Okusunlar, şey yapsınlar, böyle ne dinlerseler hocalardan, hafızlardan ona göre hayatını yaşarlardı yani. İslami hayatı o dönemlerde bayağı gençlerin camiye gelmelerine vesile oldu. Çarşıdan esnaflar geliyordu, biz böyle açıyorduk hasırları, geliyor birisi, mesela rahmetli bir Hacı Fahri vardı, o her geldiğinde ya karpuz getirecek ya tatlı getirecek ya böyle hep kalabalık, bütün herkese ısmarlardı. Diğerleri sühure 10 dakika, yarım saat kala eve dağılıyordu. Hiç yani sühüre kadar yatmazdık yaz aylarında. Anılardan sorarsam bazı Bir anıyı sadece anlatayım. Arkadaşlarım biri bir akşam evden gece çıkmak istemiş, nasıl çıksın? Babasına demiş ki baba ben teraviye arkadaşlarımla gideceğim. Çünkü babasıyla gidiyormuş demiş. Arkadaşlarımla gideceğim. Olur demiş oğlum. Tamam, o çıkıyor ama camiye gitmek niyetinde değilmiş. Sinemaya gitmek istiyormuş. O zamanlarda geceyle sinemaya gitmek çok şeydi, sakıncalıydı. Sinemaya gitmek hiç müsaade edilmiyordu ama geceyle sinemaya gitmek sakıncalıydı. O da gitmiş sinemaya, eve biraz, bayağı geç gelmiş. Eve gelince babası soruyor, neredeydin çocuğum? Oğlum camide. Ne camisi şimdiye kadar? 2 saat önce camiden çıktık. Şimdiye kadar cami olur mu? Baba işte mevlüt vardı. Hangi camide Ramazan'da mevlüt teravihten sonra yapmışlar diyor babası. Bu da Faik Paşa Camii o zaman kapalıydı, çalışmıyordu. Biraz daha uzak olsun, yani geciktiğini sebebi olsun diye demiş Faik Paşa. Ha, tamam oğlum, Faik Paşa'ya mı gittin? Kalkıyor, alıyor bir sopa. Her tarafının mosmor çizgiler. Ondan sonra o Faik Paşa şöyle kaldı. Ondan sonra gençler camiye gitmedikleri zaman arkadaşlar ne, hangi camide kıldın teravihi? Faik Paşa'da diyorlardı. Yani bu bir hatıra olsun, hani olsun. İşte gençler kaçamak sinemaya, oraya, tiyatroya gitmek için böyle Ramazan'ı teravihi kullanmışlar. İftardan önce kandillere bakarlardı. Evler yüksek duvarlarla olduğu için evden görünmüyordu minareler. Çocuklar hep sokakta oturuyordu. Yarım saat iftardan evvel sokakta öyle bir mesela Ramazan türküleri, maniler, kızlar daha fazla, erkekler koşuşuyordu, oynuyordu falan ve kandiller yandığı zaman öyle bir, bilhassa Yahya Paşa'da çok kuşlar var, güvercinler falan. Kandiller yandığı zaman o kuşlar uçuşuyordu ve çocuklar yandı kandiller diye bağırıyor, öyle iftar ediyordu. O çocukların, o, hele oruç tutan küçük çocukların harçlığı var. Yani oruç tuttuğu için harçlık verirlerdi. Daha küçük çocuklara eskiden öğlene kadar diyorlardı, çocukların iftarı öğlendedir. Küçük çocukların. Öğretsinler yavaş yavaş Ramazan'ı. Benim babam Mehmet Efendi'ye vaaza giderdi. Eve geldiği zaman hemen babaannem dedi hadi anlat. Hoca ne vaaz anlattı? Babam yavaş yavaş anlatırdı. O kadar güzel anlatırdı ki hemen babaannemin yaşları doluyordu. Mesela Peygamberimizin tarihi için veya peygamberler tarihi için, Ramazan'ın önemi için öyle konular olduğu zaman böyle gözyaşlarıyla dinlerdi. İftar sofraları eskiden kalabalık aile. Bir sofrada hepsi toplanır. Muhakkak Ramazan'da köfte ve paça yapılır. O Ramazan hala o gelenek devam ediyor. O zamandan beri kalmıştır. Ondan sonra iftarlara, ziyaretlere gidilirdi. Bir gelenek vardı, o kalktı artık. Eskiden haber etmeden kendi yemeğini, aşını alıp hiç ansızın kapıyı çalıp iftara gidilirdi.